Kanalımdan herkese merhabalar. Mervenin Mutfağı'na hoş geldiniz. Bugün de sizler için çok pratik, çok rahatlıkla yapabileceğiniz elmalı kek tarifini hazırladım. Kesinlikle bu kış favoriniz olacak bir tarif. Dilerseniz sizleri hiç bekletmeden hemen tarifimizin yapılışına geçelim. Öncelikle çırpma kabıma üç adet yumurtaları ekledim. Üzerine bir su bardağı toz şeker ekliyorum. Köpük köpük olana kadar çırpıyorum. Yaklaşık bir iki dakika kadar yumurta ve şekeri çırpacağız. Gördüğünüz gibi gayet güzel köpürdü. Daha sonra üzerine bir su bardağı sıvı yağ ekliyorum. Bir su bardağı süt ve bir su bardağı da yoğurt ekliyorum. Bütün malzemelerimizin oda sıcaklığında olmasına dikkat edelim arkadaşlar. Birkaç saniye daha çırpacağım. Havasını söndürmeden iki su bardağı un ekliyorum. Kullanmış olduğum su bardağı ölçüleri iki yüz mililitre. Bir paket kabartma tozu ve bir paket de vanilya ekledikten sonra tekrar çırpıyorum. Hamurumuzun kıvamı gördüğünüz gibi pürüzsüz. Direkt borcamıma aktaracağım. Borcamımın altını çok az yağladım. Şöyle biraz sallayıp kekimizin hamuru hazır. Daha sonra üç adet elmalarımızı küp küp olacak şeklinde doğradım. Üzerine bir buçuk yemek kaşığı toz şeker ekliyorum. Ve bir tatlı kaşığı tarçın ekliyorum. bir buçuk yemek kaşığı kadar da limon suyu ekleyeceğim.
Limonu da ekledikten sonra bir kaşık yardımıyla güzelce karıştırıp hazır hale getireceğim. Elmalarımız da hazır. Kek hamurumuzun üzerine elmalarımızı yayacağız. Her yerine gelecek şekilde yayıyorum. Dilerseniz bu aşamada bir çay bardağı çekilmiş ceviz de kullanabilirsiniz arkadaşlar. Ben kullanmadım. Daha sonra üzerine bir yemek kaşığı kadar Hindistan cevizini de serpiyorum. Önceden ısıtılmış yüz seksen derecede kırk dakika kadar kontrollü bir şekilde kekimizi pişireceğiz. Kekimizi fırından aldık. İlk sıcaklığı geçtikten sonra dilimleyip servis edebilirsiniz. Gördüğünüz gibi muhteşem oldu. Elmaları hiç dibe batmadan gayet şık bir görüntüsü var. Kekimizi dilimleyip sizlere daha da yakından göstermek istiyorum. Gerçekten harika oldu. Tarifimi yapıp deneyecek olan herkese afiyet olsun. Eğer kanalıma abone değilseniz bana destek olmak için abone olsanız çok sevinirim. Kullanmış olduğum malzemeleri ölçüleriyle birlikte videonun altındaki açıklama kısmına ekliyorum. Oradan da bakıp faydalanabilirsiniz. O değerli yorumlarınızı her zaman bekliyorum. Beni izlediğiniz için teşekkürler. Yeni tariflerle görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.